Bugün sizinle ilginç bir konuyu konuşmak istiyorum. Bu biraz psikolojiyle ilgili, toplumla ilgili, biraz da sosyolojiyle ilgili. Ancak temelinde psikolojik etkenler yattığı için bu konuyu bugün size anlatmak istiyorum. Bugünkü konumuz liderler neden demokrasiden nefret eder? Demokrasi nasıl bir yönetim şekli ya da demokrasideki liderler nasıl liderler? Hiç bunu düşündünüz mü? Peki liderlerse demokrasiden nefret ediyor desem? Evet, onların seçilmesini sağlayan bu sistemden nefret ediyorlar. Peki insanlar, yani daha doğrusu liderler demokrasiden neden nefret ederler? Bugün size psikolojik, sosyolojik ve toplumsal açıdan bunun nedenlerini anlatacağım. Liderlerin demokrasiden neden nefret ettiğini merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi, bu arada da videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve henüz kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız hadi gelin başlayalım. Öncelikle demokrasi nasıl bir sistemdir? Bunu hepiniz biliyorsunuz ama ben yine de tekrarlamak istiyorum. Demokraside ne vardır? Demokrasi bir seçim kültürüdür. Yani insanların tamamı herhangi bir duruma, herhangi bir ırkçılığa ya da herhangi bir muameleye maruz kalmadan özgür bir şekilde aday olabilir. Gerçi bu kısma pek inanmayabilirsiniz. Ne kadar özgürce aday olabiliyorlar dünyada bir baktığınız zaman e, bunun yorumunu kendiniz yaparsınız. Şimdi biz konumuzu dağıtmayalım. Aday olmak istediğiniz zaman demokraside gider, aday olur, yapmak istediklerinizi ve yapmayacaklarınızı anlatır ve bu demokrasi kültüründe o ülkeyi yönetmek üzere seçimlere girebilirsiniz. Burada ne vardır? Bir demokrasi seçim vardır. İkincisi, bu seçimle beraber sizi seçen kişilerle beraber gücünüzü paylaşmak vardır. Bunun devamında ne vardır? Sizi seçen kişilerin sizi eleştirebilme hakkı vardır. Sizi protesto etme hakkı vardır. Bu protestolarla yaptıklarınızı doğru ya da yanlış olarak tenkit etme hakkı vardır. Şimdi burada yine düşünmeniz gerekiyor. Gerçekten protesto hakkımız, eleştiri hakkımız ya da eleştirebilme gücümüz var mı? Ülkemizden bahsetmiyorum tabii ki. Dünyadaki örneklerden bahsediyorum. Biraz önce demokrasinin kendi içerisinde eleştirme, bununla beraber protesto ya da yapılanları doğru ya da yanlış olarak tenkit etme kültürü var dedik ya. Şimdi bu kültür demokrasinin doğasından geliyor. Ancak liderlerin çoğu bu eleştirme kültürünü tehdit olarak algılarlar arkadaşlar. Hani biraz önce dedik ya, liderler neden demokrasiden nefret eder? Aslında ilk ipucumuz bu. Liderler eleştirilmekten, protesto edilmekten, tenkit edilmekten aslında nefret ederler. Neden? Çünkü liderlik kontrolle ilgili bir şeydir. Birisi lider olduğu zaman, diyelim ki hükümetin lideri olabilir, sultan olabilir, padişah olabilir, hükümet başkanı olabilir. Bu kişiler her zaman kontrolün kendi elinde olmasını isterler. Zira tarihe baktığınız zaman faşist liderlerin, özellikle de diktatörlerin ne yaparsınız her şeyi kontrol etmeye çalıştığını görürsünüz. Dünya örneklerine bakın arkadaşlar. Dünyada şu an o kadar çok diktatör var ki bu diktatörler dünyanın birçok yerini kaplamışlar. Bunlar ülkelerinde insanları hiçbir şekilde onları eleştirebilecek bir pozisyonda tutmak istemiyorlar. Aksi durumda da birçok noktada bu kişilere zararlar verebiliyorlar. Bu dünya üzerindeki birçok ülkede bu şekilde olmakta. Bunların örneklerini siz kendiniz herhangi bir gün herhangi bir şekilde sadece haberler açıp gündemi takip ettiğinizde de görebilirsiniz. Ama benim amacım burada size psikolojik olarak bunun altyapısına ne yatıyor onu vermek. O yüzden burada psikolojik olarak liderlerin korku durumu, yani kendilerinin çok korkması, onların bu şekilde eleştirmeyle beraber kontrolü kaybetme korkularını tetikledikleri için bu kişiler asla demokrasiyi kendileri seçildikten sonra benimsemezler. Ta ki seçilene kadar isterler. Ancak seçildikten sonra bu demokratik durum Onlar için her zaman korkutucu bir hal almaya devam eder. Bir lider için yetkilerini paylaşmak, kontrolün halka geçmesi ya da kontrolü başkalarının eline geçirmesi onun uykularını kaçıran, korkulu rüyalar görmesine neden olan ve sürekli hayatın tehlike altında hissetmesine neden olan bir durumdur. Ve asla ve asla psikolojik olarak sağlıklı bir ruh hali değildir. Şimdi konuya psikolojik açıdan biraz daha derinlemesine bakalım. İnsan beyni ağırlıklı olarak kontrol etmeye çok ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Yani hepimizin beyni, hepimizin psikolojisi çoğu zaman kontrolü arar. Beynin çalışma prensibinde bile şu vardır. Eğer iki tane durum yaşıyorsa beyin her zaman ya koruma güdüsünü devreye alır ya da dengeye getirme hususunu devreye alır. Yani insan beyni kontrol etmek, acıdan kaçmak, hazza ulaşmak ve bunu sağlayabilmek için de her zaman sizi korumak üzerine kurulur. Yani liderlerin beyni de aynı kurguyla çalışmaktadır. Anlatmış olduğum psikolojik bu öge, yani beynin kontrolü olan ihtiyacı liderlerde daha da fazladır. Neden? Çünkü lider olan kişiler gücü ellerinde tuttukları için kaybedecekleri şeyin oranı artmaktadır. Diyelim ki siz bir aileyi yönetiyorsanız sadece ailedeki bireyleri kaybetmeyle ilgili korkular yaşarsınız. Ancak bir mahalleyi, bir ilçeyi, bir ülkeyi ya da bir ulusu temsil ediyor ve onlara liderlik yapıyorsanız oradaki her hatanızın ya da her kontrol kaybınızın onların tamamını kaybetmek ya da onların üstünde bulunmanızın verdiği o güç durumunu kaybetmenizle ilgilidir. Bu da ne yapar? Kontrol ettiğiniz alan genişledikçe korkunuz artar. Yani bir liderin psikolojik olarak kontrol ettiği alan ne kadar genişlerse, ne kadar büyük bir zenginlik olursa, ne kadar büyük bir insan gücü olursa o yüzden o kişinin de korkuları, yani beynin korunma ihtiyacı o kadar çok artar. Bu da ne yapar? Lideri sürekli kontrolü elinde tutmaya iter. Aksi durumda da kişi sürekli kendini tehdit altında hissettiği için, yani o tehdit durumundan, psikolojik olarak o tehdit yani acı durumundan kurtulmak için kontrol durumuna, yani hazza doğru gider. Neden? Çünkü kontrol ettiği zaman haz duygusu onu rahatlatır. Kontrol edemediği zaman o eleştiri, o tehdit ya da o korku ise onu sürekli acıya yaklaştırır. Bu hususta özellikle siyaset biliminde liderlerle ilgili birçok çalışma yapılmıştır. Bu çalışmaların da tamamı göstermiştir ki liderler belirsizlikten ve eleştiriden çok korkuyorlar arkadaşlar. Bir lideri eleştirdiğiniz zaman ya da bir belirsizlikle, örneğin seçim gibi bir belirsizliğe doğru ittiğiniz zaman neredeyse fiziksel bir acıyı çekecek kadar vücudunda acı hissediyor. Yani psikolojik olarak bir yeri kesilmiş kadar, bir yeri örselenmiş kadar ya da canına kastedilmiş kadar bir korku yaşıyor. İşte bu korkudan kurtulmak için de bazen demokrasiyi ortadan kaldırmaya gidecek şekilde eylemlerde bulunabiliyor. Unutmayın ki anlattığım bu psikolojik değerlendirmeye baktığınızda demokrasi seçildikten sonra bir lider için sadece stres kaynağı arkadaşlar. Yani bir lidere eğer lider seçimle geldiyse bile sadece demokrasi o seçildikten sonra ona stres verir. Başka hiçbir işe yaramaz. Hele ki demokratik olarak gelmediyse, işte örneğin bir darbeyle geldiyse ya da bir şekilde o babadan oğula devam eden bir sürecin içindeyse veya işte farklı bir yolla askeri bir güçle oraya geldiyse bu kişi için, bu lider için demokrasi kesinlikle bir düşmandır. O yüzden de bu tür liderlerin demokrasiyi bırakın sevmeleri, varlığına tahammül etmeleri bile neredeyse imkansızdır.
Yine liderlerin özellikle demokrasiden nefret etmelerine ya da demokrasi sevmemelerine neden olan bir diğer şey ise arkadaşlar kafalarına göre hızlı bir şekilde hareket edememeleridir. Liderler çoğu zaman istediklerini yapmak isterler. Diyelim ki bir yeri fetmedecekler, fethetmek isterler. Bazı insanları cezalandırmak mı istiyorlar? Cezalandırırlar. Haklarını yok mu saymak istiyorlar? Yok sayarlar. Fakat demokrasi ne yapar? Demokrasi yavaş işler arkadaşlar. Demokrasinin yavaş işlemesinin temel sebebi insanların bir araya gelip ortak bir doğruyu bulmak için düşünmeleri, eleştirmeleri, bununla beraber bir oy kullanmaları, bu oyun sonucunda bir çoğunluğun dediğinin olması için diğer azınlığın da bunu kabul etmesi gibi süreçler gerekiyor. Fakat liderler özellikle kendilerinin menfaatlerine, ülkelerinin menfaatlerine ya da kişisel çıkarlarına uygun olmayan şeyleri bir an önce dışarıda bırakabilmek, aksine kendi çıkarlarıyla uyumlu şeyleri de hızlıca ortaya koyabilmek için demokrasinin bu yavaş işleyişinden nefret ederler. Bu da onları demokrasiden uzaklaştırır ve her zaman bunun arkasından dolanmak için bir kısa yol ararlar. Demokrasiden nefret etmek liderlerin bugünkü bir özelliği değildir arkadaşlar. Hatta günümüzde dünyada şu anda demokrasinin çoğunlukla ülkelerin çoğunluğunda görüldüğünü de söyleyebiliriz. O yüzden demokrasiden nefret etmek ya da demokrasi sevmemek liderlere bugün verilmiş bir özellik değildir. Tarihe bir bakın arkadaşlar. Roma tarihine bakın. Demokrasinin beşiği dediğimiz Atina'ya bakın. Ondan sonra demokrasiyi eleştirilen Sokrat'ın baldıran zehiriyle zehirlendiği günlere bakın. Buraları gördüğünüz zaman demokrasiden nefret etmek liderlerin bugünkü özelliği değildir. Gidin bakalım Roma'ya. Oradan dönün Napolyon'a. Hemen yakın tarihe gelin Hitler'e ya da ondan önceki ve sonraki dönemlerdeki padişahlara, diktatörlere, bugünün dünyasına bir bakın bakalım. Bugünün dünyasındaki diktatörlere. Bunların neredeyse hepsi demokrasiden her zaman nefret etmiş ve demokrasinin arkasına dolaşmak için her zaman bir yol bulmuşlardır. Ancak tekrar söylüyorum. Ellerinde bir güç yoksa seçilene kadar, bir güç varsa demokrasiyi tamamen ortadan kaldırana kadar demokrasiden uzak durmayı tercih etmişlerdir. Çünkü bu liderler istediklerini yapmak istiyorlar arkadaşlar. Yani bir çocuk gibi düşünün. Çocuk diyelim ki yemekten önce dondurma yemek istiyor. Annesi ne yapıyor? Ya yemek yemeden dondurma yiyemezsin diyor. Ama çocuk diyor ki ben illaki dondurma yiyeceğim. Liderler de böyledir arkadaşlar. Canlarının istediklerini yapmak istiyorlar. Ancak liderlere canlarının istediğini yapamayacağını gösteren yegane şey nedir? Demokrasi. Eskiden o yüzden zaten demokratik toplumlar bu noktaya kadar gelememişlerdi. Her şey bir insanın iki dudağının arasında kalıyordu. Osmanlı padişahlarını bir hatırlayın bakalım ne diyorlardı? Ben Allah'ın yeryüzündeki gölgesiyim. Bu sadece Osmanlı ile ilgili de değil. Yani geçmiş tarihe baktığınız zaman hepsi Tanrı'nın birer elçisi olduğunu söylüyordu. Eski Orta Çağ Avrupa'sına bakın, Hristiyanlık dönemlerine bakın. Onların hepsi neydi? Kilise kutsaldı. Her istediğini yapabiliyorlardı. Derebeyliklerine kadar gidin bakın. Çok uzaklara gitmenize gerek yok. Geçmişe baktığınızda kölelikle insanların diktatör bir şekilde köleleştirildiği sistemlerde birçok insanın ne, ne kadar canının yandığını, birçok acının nasıl yaşandığını unutmazsınız. Bunları görmek için çok çok uzaklara gitmenize gerek kalmaz. İşte liderlerin hiçbir zaman demokrasi istememesinin ya da istemeyecek olmasının yegane nedeni canlarının istediğini yapmalarına bu sistemin izin vermemesidir.
Yine liderlerin demokrasiden nefret etmesine neden olan bir diğer şey de arkadaşlar demokrasinin şeffaf olmayı gerektirmesidir. Ülkemizde bir dönem bir sahtekarlık vardı. Selçuk Parsadan diye biri vardı. Başbakanlığı dolandırmıştı. Ya Tansu Çiller'i başbakanı dolandırmıştı. Nasıl? Örtülü ödenekle. Başbakana ait bir ödenek var. Normal, şeffaf olması gereken. Bir de örtülü ödenek var. Şeffaf olmayan. Adam oradan ülkenin başbakanını dolandırdı ya. Şimdi demokrasinin içinde bile bakın böyle gölgeler varken liderler demokrasiyi toptan ortadan kaldırmak istiyorlar. Neden? Çünkü şeffaf olmak istemiyorlar. Böyle bir dertleri yok. Canlarının istediğini yapmak istiyorlar. Psikolojik olarak çünkü şeffaf olmak onları hesap vermeye zorlar. Acı neydi? Hesap vermek, şeffaf olmak. Acıdan kurtulmak neydi? Hiç kimseye hesap vermemek. İstediğini istediği zaman istediği şekilde yapabilmek konforu. Yine bu liderlerin demokrasi sevmemesinin bir diğer nedeni de etraflarından onay alma ihtiyacı. Arkadaşlar bakın, bir padişah varsa yanında en az onun kadar dallı kavuğu vardır. Neden? Çünkü bu padişah ne derse ya evet diyecekler ya kellelerinden olacaklar. Şimdi bunu geçmiş dönem padişahlıklarla karşılaştırmayın. Bugün de öyle arkadaşlar. Bugün belki kafasını uçurmuyorlar ama rezil edebiliyorlar, görevden alabiliyorlar, hapse atabiliyorlar. Hiç fark etmiyor. Hatta öldürebiliyorlar. Bu ülkelerde, dünyada bununla ilgili çok örnek var. İşte demokrasi olduğunda ise ne olur? Lider bir şey yaptığı zaman etrafındaki insanlar onu onaylamak zorunda değil. Çünkü demokrasi var. İnsanlar özgürce fikirlerini söyleyebilirler. İşte liderlerin de bu işine gelmediği için, bu onları rahatsız ettiği için onlar o yüzden demokrasinin bu nimetlerinden de hoşlanmazlar. Evet kıymetli arkadaşlar, özetlemek gerekirse bugün sizlere liderlerle demokrasi arasındaki ilişkinin psikolojik açıdan nasıl değerlendirebileceğini, nasıl yorumlanabileceğini anlatmaya çalıştım. Şimdi burada sözlerimin yanlış anlaşılmasını istemem. O yüzden burada anlattığım hiçbir şey kendi ülkemizle ilgili değil. Ben tarihten ve dünyadan örnekler vermeye çalıştım. Bugün demokrasinin beşiği dediğiniz Amerika'ya gidin bir bakın arkadaşlar. Gidin bir Rusya'ya bakın. Gidin Afrika ülkelerine bir bakın. Orta Asya ülkelerine bir bakın. Dünyanın en modern yeri olduğunu söylediğiniz Avrupa'da bile birçok yerde halen krallık var. Belki evet onlara ka- karışmıyorlar. Belki bu süreçlerin içine girmiyorlar, yönetim süreçlerinin içine, ama hala onlar bile krallıkla yönetiliyorlar. Gidin Hindistan'a bakın, hala hükümete seçilen kişiler kraliçeye yemin ediyor arkadaşlar. Dünyada liderlerle ilgili, demokratik yönetimlerle ilgili ki Fransız ihtilaline kadar ya da işte tüm Kurtuluş Savaşı'na kadar dünyada demokrasinin daha adı okunmuyordu. Diyorum ya size, insanlar kölelikle, zincirlerle ülkelerden ülkelere, kıtalardan kıtalara taşınıyorlardı. İnsan hakkı denen şey ortada yoktu. Ki psikoloji biliminin bile bu kadar genç bir bilim olmasının temel nedeni nedir? Çünkü insanın bir değeri yoktu arkadaşlar eskiden. İnsan cansız bir meta gibi alınıp satılan bir mal haline gelmişti. Böyle bir durumda bile dünyayı yöneten insanların demokrasiye nasıl bir gözle bakacağını düşünüyorsunuz. Geldiğimiz noktada ise bugün eğer dünyanın çok modernleştiğini, çok şeffaflaştığını ya da liderlerin artık eskisi gibi olmadığını düşünüyorsanız bence yanılıyorsunuz. Gidin Afrika ülkelerine Bakın arkadaşlar. Gidin Amerika'nın yönetim şekline bakın. Oradan çok uzağa gitmeyin. Kuzey Kore'ye bir bakın. Halen çok fazla otoriter, çok fazla diktatör, liderlere donatılmış dünya. Hatta son on yıldır bu süreç daha da artmakta. Dünyada diktatörler artmakta. İsrail'in halini görüyorsunuz. Ya da hemen peşimizdeki ülkelerin, hemen sınır komşularımızın halini görüyorsunuz. İşte dünyada insan doğasına bırakırsanız insan doğası, insan psikolojisi, demokrasi istemez arkadaşlar. Ben psikolojik olarak bunu anlatıyorum. Psikoloji bilimi yalan söylemez. Psikoloji bilimi bazen hoşunuza gitmeyen şeyleri söyler. Ben de belki de bugün hoşunuza gitmeyen şeyleri ama acı da olsa gerçekleri söylemeye çalıştım. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Yanlış ya da hatalı bir şey söylediğimi düşünüyorsanız yorum bölümünde bunu düzeltebilirsiniz. Sizinle orada konuşmaktan, tartışmaktan çok memnuniyet duyarım. En önemlisi kanala abone değilseniz abone olursanız beni desteklemiş ve kanalımın büyümesine katkınız olmuş olur. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.